Alo.
Sensin değil mi?
Zeki kadınsın İclal.
Sen benim telefonumu nereden buldun ya?
Aa, ama şimdi söylersem heyecanı kaçar. Yüz yüze konuşmamız lazım. Sokağın başına gel. Oradayım. Hadi bakalım, tabana kuvvet.
Bak zaten kafam bozuk, tamam mı? Bu gizemli kız numaralarını hiç kaldıramayacağım. Nereden aldın telefonumu söyle.
Nur'dan aldım.
Ne?
Bak, bu kadar gerginlik sağlığa iyi değil. Gerçekten. Relax biraz ya.
Sen benimle kafamı buluyorsun be. Ha? Kafamı buluyorsun sen benimle. Sen yoksa benim şüphelendiğim gibi en başından beri Nur'a mı oynuyorsun?
Nur'la oynuyorum desek, bugünkü performansımdan sonra daha doğru olmaz mı?
Ne?
Şu an aynaya bakıyor olmanı çok isterdim.
Nasıl yani? Sen yaptın. Nur'u sen mi gönderdin Nur'u? Ha sen bayağı ciddisin yani. Sen yaptın yani ha?
Kendimi ispat etmemi istedin. Ben de ispatladım.
Ya sen benimle kafa mı buluyorsun? Geldin oğlumun doğum gününü mahvettin, üstüne beni suçlu çıkardın. Şimdi geçtin karşıma benden alkış mı bekliyorsun sen ya? Ha?
Yalnız bir konuyu netleştirelim. Ha? Sen suçlu çıkmadın. Gördüğüm kadarıyla Yiğit'in gözünde en azından. Bak, sırf senin tarafında olduğuma inan diye kendimi çok büyük bir riske attım. Hala da risk altındayım. Bugün Yiğit operatörü aradı. Mesajın kimden geldiğini tespit etmek için baskı yaptı.
O resmi bir izin çıkarmadan tespit ettiremez de onu.
Yine de ne kadar büyük bir risk aldığımı görüyorsun değil mi? Bence berbat geçen doğum gününü unut. Asıl sen önümüzdeki yıl Yiğit'le birlikte gerçek bir aile gibi kutlayacağınız doğum gününü düşün. Söyle bakalım. Güvenini kazanmayı hak ettin mi?
Sen bunu niye yapıyorsun ya? Hı?
O da bana kalsın.
Senin çıkarın ne? Sen benim tarafımda olup ne kazanacaksın?
Dur bakalım ya. Daha yeni başladık. Onu da ödeşme zamanı geldiğinde konuşuruz.
Peki tamam. O zaman şimdi sırada ne var?
Dur bakalım İclal'cim ya. Bir soluklanayım önce.
Bak bu attığın adım gerçekten cesur bir adımdı. Güvenimi de kazandın. Ama şimdilik. Ayrıca oğlumun doğum gününü mahvettiğini de asla unutmayacağım.
Aa, kin tutmak cilde ciddi olarak zarar veriyor. Biliyor muydun bunu? Ha? İnsanları çirkinleştiriyor gerçekten. Sen rahatına bak. Arkana yaslan, Fikret'i izle. Neyse, ben gideyim artık. Eve fazla yakınız. Ha. Bu arada olayı çözdüm diye rehavete kapılma. Aynı performansınla Yiğit'in üstüne gitmeye devam et.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bana yardım etmene izin verdim diye bana akıl verebileceğini zannetme, olur mu? Ben nerede ne yapacağımı çok iyi bilirim. Sen merak etme.